Şimdi her sene İspanya'daki bu Arco Sanat Fuarı'nda bir konuk ülke davet ediliyor. İlk defa Türkiye. Arco da bütün Latin dünyasının en önemli sanat fuarı.
Buradaki şeyimize de katılamadık.
Yapıttan oluşan, o da o düzeyde ilk defa orada bir sergi olacak o bölgede. Daha önce daha küçük sergiler açıldıysa da.
Sayın Ali Güreli hem Sayın Hocam gerçekten Türkiye'nin kültür ve sanat alanında adını duyurmasında çok önemli emekleri olan insanlar. İstanbul'da düzenledikleri festivallerle, yurt dışında düzenledikleri çalışmalarla gerçekten Türkiye'nin adını duyuruyorlar. Ben modern sanat ile demokrasi arasında direkt bir paralel bağlantı olduğuna inanıyorum. Çünkü demokrasi gelişmiş ülkelerin modern sanatlarında gelişmiş olduğunu görüyoruz. Demokrasisi gelişmemiş ülkeler belki geleneksel sanatlarda çok başarılı olabiliyorlar ama modern sanatlarda olamıyorlar. Bu yüzden Türkiye'nin ilk modern sanat müzesinin açılmasına AK Parti iktidarının vesile olması, benim de kurucular arasında yer almaktan onur duyduğum İstanbul Modern'in de, Santral İstanbul Müzelerinin de açılmasındaki emeklerimizin aslında Türkiye'nin demokratikleşme çabalarının, yani Avrupa Birliği sürecini daha da hızlandırma, Avrupa Birliği standartlarının üzerinde şeffaf, demokratik bir ülke olma azminin bir göstergesi olarak değerlendiriyorum. Bu çerçevede önümüzdeki hafta Madrid'de çok önemli bir toplantıya Türkiye ev sahibi olarak, konuk ülke olarak katılacak. Madrid'deki Modern Sanat Festivali'nin konuk ülkesi olarak çok değerli büyüklerimizin desteğiyle Türkiye önemli bir süreci daha geride bırakmış olacak. Bu da aslında İspanya'da Madrid'de olması da çok çok anlamlıdır. Bizde 80 darbesinin yaşandığı dönemlerde İspanya'da da yarbaylar parlamentoları basıp kendi milletvekillerini rehin alıyorlardı. İşte bugün iki ülkede gerçekten demokrasilerini çok farklı bir standarta taşıyarak modern sanatta demokrasinin bir göstergesi olan platformda işbirliği yapabiliyorlar. Bu da Avrupa Birliği sürecinin ülkemiz için ne kadar önemli olduğunu bir kez daha vurguluyor.
Yeni başlatmakta olduğumuz Nisan ayında yer alacak olan işte yeni bir fuarda Türkiye'nin çağdaş sanatı yanında modern sanatların, klasik sanatların ve geleneksel Türk Osmanlı geleneksel sanatlarının sergilendiği yeni bir etkinlik olacak. Ve amacımız hem bütün ülkemizin insanlarına ve bütün çevre ülkelerin insanlarına bunu göstermenin yanında bu sanatların bazı zayıflayan kısımlarının yeniden kuvvetlenmesi, yeniden güncel hale gelmesi, yeni sanatçıların buna özenmelerini sunmak, motive etmek amaçlı yeni bir fuar başlatıyoruz. Bunu size anlatmak için efendim sizi ziyaret ediyorduk.
Çok teşekkür ederim.
All Arts isimli fuarla birlikte biz Orta Doğu bölgesinde cereyan eden yeni müze etkinlikleri ve onların topladıkları Osmanlı, İslam, Türk sanatı örnekleri bakımından İstanbul'un bir kavşak noktası olmasına ayrıca gayret edeceğiz.
Ben İstanbul'un Avrupa Kültür Başkenti olması ve Avrupa Spor Başkenti olması için de o yüzden çok çaba gösterdim.
Evet. Evet. Şimdi ben onu tabii tabii.
Yani onların çok önemli olduğunu aslında bizim kendi sürecimiz.
Bitirdiği şey hala devam ediyor. Yani mesela biz bu All Arts'la uğraşırken o İstanbul Kültür Sanat
Tamam.